Değerli arkadaşlarım, önemli bir soru. Sistemdeki çürüklüğü nasıl temizleyebiliriz? Öyle ya bir çürüme var. Bu çürümeyi nasıl temizleyebiliriz? Canla başla çalışan polislerimiz var, güvenlik güçlerimiz var. Suçlarla mücadele ediyorlar. O ayrı. Onlara her zaman saygın var. Onlar zaten ellerinden geleni yapıyorlar. Siyasiler müdahale etmese zaten tamamını dönecekler. Ama yukarıdan fotoromanın talimatı üzerine dava açıyorlar bana. Sanıyorlar ki Kılıçdaroğlu yere mi adım atacak? Vay efendim devlette de kavgalı. Biz devlette de kavgalı değiliz. Biz uyuşturucu tacirlerine, uyuşturucu baronlarına yol açanlarla kavgalıyız. Öyle polisin arkasına saklanıp da kendini başka türlü bu millete anlatma. Yüreğin yetmesin. Yüreğin yetmez. Bunu yapıyorsan dünyanın en büyük korkağısın sen. Bu kadar açık söylüyorum. Polisler, polisler benim canım ciğerim. Polislerle hiç bir sorunum yok zaten. Onlar Bay Kemal'in ne olduğunu biliyorlar. Polislerin hakkını, hukukunu Bay Kemal'in sonuna kadar savunduğunu da biliyorlar. Onlara robot muamelesi yapan iktidarın kim olduğunu da biliyorlar. Sarayın da ne olduğunu gayet iyi biliyorlar. Benim de ne olduğumu gayet iyi biliyorlar. Hiç kimse endişe etmesin. Burada bir parantez açmak isterim. Polislerimizi intihara sürükleyen, onları hiçe sayan, robot gibi gören kirli bir yapı şimdi de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı ya siyasi yasaklı yapmaya çalışıyor. Açık ve ne söylüyorum? Ekrem İmamoğlu büyük lokmadır. Boğazınıza takılır ve kalır. Biz Ekrem İmamoğlu'nu kimseye yedirmeyiz. Bir daha ifade edeyim. Ekrem İmamoğlu'nu kimseye yedirmeyiz. Evet. Polislerimiz bu kirli yapıyla, bu pisliklerle mücadele ediyor ama bataklık kurutulmadan tüm sinekler ölmez. Bataklığı kurutacaksınız ki orada artık sinek olmasın. Bataklık kirli paradır. Uyuşturucu parasıdır. Kara paradır. Getir kaynağını sormayacağım denen para o bataklıktır. İşte o bataklığı durdurursanız o bataklık kurur. Kirli parayı almazsanız, kabul etmezseniz, reddederseniz o bataklık kurur. Ama bizim paraya ihtiyacımız var. E doğru, bizim paraya ihtiyacımız. Var. Ama kirli paraya değil. Temiz temiz paraya ihtiyacımız var. Düzgün paraya ihtiyacımız var. Temiz bir iktidar temiz parayı ister. Ülkesine gelsin yatırım yapsın ister. Bakın adaleti insan haklarını ve sosyal demokrasiyi eğer bir iktidar kurumsallaştırırsa, güçler ayrılığına dönerse, güçlendirilmiş parlamenter sistemi yeniden inşa ederse, çetelere kaptırılan parayı alıp halka verirse, zaten mafya pisliklerinin parasına ihtiyacınız olmaz, o pis kirli para, uyuşturucu paranın zaten halka da bir faydası yoktur ve olamazdı. Kirli para ülkeye girerse çetelerde ülkeye girer. Ama halkın çocuklarına o para inmez değerli arkadaşlarım. Kirli para gelir ama o para halkın çocuklarına inmez. Halkın çocuklarına onun kalıntısı uyuşturucu olarak iner. Bonsai olarak ya diğer uyuşturucu modeller olarak iner. Çaresi ne? Çaresi temiz paradır. Temiz para dedim. Erdoğan hemen bağırdı. Vay temiz para mı olur, kirli para mı olur? Nereden çıkardın? E ekonominin e'sini bilmezseniz dünyanın ne olduğunu bilmezseniz bağırırsınız. Başka bir şey yapamazsınız zaten. Ekonomi nedir? Temiz para nedir? Kirli para nedir? Kara para nedir? Kara para nerelerde aklanıyor? Sen niye kanun çıkardın? Bütün bunların hepsi Efendim biz sözde bunu açıklamışız dünya duymuş. Ya dünya zaten çoktan duydu. Bir de Türkiye'yi gri liseye aldı. Adamın haberi bile yok. Haberi bile yok yani. Emin olun. Kaynağı belirsiz paraları getiriyorlar. Suriyeli sığınmacıları getiriyorlar. Afganlar geliyor. Bütün bunların tamamı geliyor. Ve Erdoğan da bunları tepe tepe bir şekliyle kullanıyor. <laughs> Değerli arkadaşlarım. Evet geziyorum. Evet gidiyorum. Evet konuşuyorum. Ama hiç kimse endişe etmesin, bu kardeşiniz Bay Kemal, temiz parayı buldu. Bundan emin olmanızı isterim. Bu ülkede temiz parayı buldu. Temiz para nedir? Sevgili halkım, temiz para, eko yatırım veya yeşil yatırımlar, teknolojik yatırımlar, ülkenin girişimcilerine destek veren yatırımlardır temiz para. Çevre dostu teknolojileri ve uygulamaları destekleyen veya sağlayan şirketlere yatırım yapan, sosyal açıdan sorumluluk hisseden yatırımlardır. Ve bu yatırımları yapan temiz paradır. Bu para vatan evlatlarına gider. Girişim evlerinde yapılır bu. Çocuklar sokaklardan toparlanır. Bu paranın sen yeter ki yap diyeceğim, sen yeter ki yap. Ücret ben sana yatırım yapayım der bu parayı elinde tutanlar. Siz bizim istediğimiz çevre dostu o ekosistemi oluşturan yatırımları yapın. Biz size her türlü desteği vereceğiz diyen dünyada büyük fonlar, büyük paralar var. Değer arkadaşlarım, bu para sadece Türkiye için değil, dünyanın her tarafına bir şekliyle gidiyor. Çok düşük faizli bir para ama bu paranın size gelmesi için kara paranın olmaması lazım. Kirli paranın olmaması lazım. Uyuşturucu parasının olmaması lazım. O nedenle temiz para Türkiye'den çekildi. Yatırımlar da büyük ölçüde Türkiye'den çekildi. Ben bu parayı buldum. Erdoğan'a söyleyeyim. Ben bu parayı buldum. Geziyor mu? Nereleri geziyorsun diyor. Soruyor. Sen nereleri gezdiğimi zaten bilemezsin ki. Ben senin gittiğin yerlere gitmem ki. Sen baronlarla konuşursun. Ben konuşmam ki. Ben bir ülkemi düşünürüm. Bu ülkenin evlatlarını düşünürüm. Bu ülkenin evlatlarının çalışmasını düşünürüm. Onlara istihdamı düşünürüm. 5 trilyon dolar yatırımcı parasıyla konuştum. İngiltere'de 5 trilyon dolar yatırımcı parası olan kurumlarla görüştüm. Erdoğan şimdi diyecek ki nereden buldu, nasıl konuştu? E konuşurum tabii. Sen bilmezsin. Sen ülke sevda, sevdası nedir bilmezsin. Sen işsizlik nedir bilmezsin. Sen yoksulluk nedir bilmezsin. Sen büyüme nedir bilmezsin. Sen temiz para nedir bilmezsin. Sen ahlak nedir, erdem nedir, adalet nedir bilmezsin. Sen Türkiye nedir bilmezsin. Teşekkür ederim. Önemli bir şey daha var sevgili halkım. Önemli bir şeyimiz daha var. Bu parayı bulmak yetmez. Bu parayı bulmak kim ne? Gençlerimizi bu parayla buluşturacak ara bulucu beyinlere ihtiyacımız var. Bu parayla ara bulucu beyinlere, gençlerimizin beyinlerine ihtiyacımız var. Kim bu ara bulucular? Ara bulucu deyince onun kafasına gene başka şeyler gelir. Bunlar dünyaya kaptırdığımız en iyi beyinlerimizdir. MIT'ye onun için gittim. Adamın dünyadan haberi yok. Dünya nereye gidiyor? Haberi bile yok. Ya bu Kılıçdaroğlu niye MIT'ye gidiyor? Dünyanın bir numaralı üniversitesine niye gidiyor? İngiltere'de iki üniversiteye, teknoloji konusunda en önemli iki üniversiteye niye gidiyor? 60 yıldır yapay zekayı konuşan bir derneğe bu Kılıçdaroğlu niye gidiyor? Aklı ermiyor tabii. Bunların ne olduğunu bilmez. Bu ara bulucuları saptadım. Hem Türkiye'de hem dışarıda. Bu beyinlerimizden bu gençleri ve parayı yönlendirmesi gerekiyor. Bunu isteyeceğim. Bay Kemal'de parayı buldum kafama göre tak, takılırım. Çağır o çeteyi bu çeteyi demek yok. Yine al gülüm ver gülüm hikayeleri de yok. Ben büyük bir koalisyon kuruyorum. Bu siyasi, siyasi koalisyon değil. En genç beyinlerin koalisyonunu kuruyorum. En genç beyinlerin koalisyonunu <laughs> Geleceği, Türkiye'yi geleceğe taşıyacak olan beyinlerin koalisyonunu kuruyorum. Yani yüksek yetenek inşasını sağlamaya çalışıyorum. Tabi Erdoğan şimdi dinliyorsa sormuştur. Ya bu kılıçlar oldu yüksek yetenek inşası diyor. Nedir bu diye. Ben sana anlatayım. Ben sana anlatayım yüksek yetenek inşası nedir diye. En yetenekli beyinlerimiz İngiltere'de, en yetenekli beyinlerimiz Amerika'da, en yetenekli beyinlerimiz Kanada'da, dünyanın her bir tarafa, dört tarafını Almanya'ya dağılmış vaziyeteler. Bunlarla içerideki beyinlerimizi koalisyon yapacağız. Bir araya gelinceyeceğiz. Türkiye'yi büyütün diyeceğiz. Katma değeri yüksek ürün üretin diyeceğiz. sermaye sermaye var. 5 trilyon dolarlık sermaye var. Gelmek istiyor. Yatırım yapmak istiyor. Ama temiz bir ortam istiyor. Adalet istiyor. Hukuk istiyor. Can ve mal güvenliği istiyor. Ve en önemlisi saydam bir devlet istiyor. Temiz bir devlet istiyor. Bunu yapacağız değerli arkadaşlarım. Teknoloji üretenlerle veya üretmek isteyen girişimcilerle onları bir araya getireceğim. Hepsine. Getireceğim ve hiç kimse endişe etmesin. Para da Bay Kemal'den diyeceğim onlara. Siz yapın parayı bulmak benim işim güzel. Ben parayı bulacağım. İşte bu üçünü bir araya getirince bataklık kurur. Onlar bunu hayal bile edemezler. Çünkü devleti yönetmesini bilmiyorlar. Çünkü çağdaş uygarlık nedir onu bilmiyorlar. İnsanoğlu tekerleği bir milyon yılda keşfetmiş. Şimdi her saniyede buluş var. Türkiye bunun neresinde? Ve siz teknoloji devrimini kaçırırsanız çok ağır bedeller öder bu millet. Özellikle de evlatlarımız çok ağır bedeller öderler. Dolayısıyla biz bataklığı temiz parayla gençlerimizle, genç beyinlerle, çalışkan beyinlerle kurutacağız ve dolayısıyla mafya artık buraya gelmeyecek. Temiz para gelecek. Mafyanın burada işi olmayacak. Bu sığ tartışmalardan, kısır çekişmelerden de inşallah Türkiye'yi çıkaracağız. Yoksulluğu nasıl bitireceğiz? İşsizliği nasıl bitireceğiz? Adaleti nasıl getireceğiz? Bütün bunların tamamının çözümlerini ortaya koyacağız. Barış Manço güzel bir şey söylemiş. Allah rahmet eylesin. Yıllardır sürüp giden bir pay alma çabası. Topu topu bir dilim kuru ekmek kavgası. Bazen durur bakarım bu ibret tablosuna kimi tatlı peşinde kimininse tuzu yok diyor. Türkiye bu pozisyonda ve bu pozisyondan Türkiye'yi çıkarmak zorundayız. Eğer tuzsa hep beraber tatlıysa hep beraber, mücadele ise hep beraber, Türkiye ise hep beraber bunu yapmak zorundayız ve bunu mutlaka hayata geçireceğiz. Kasım'ın sonunu bekleyin diyorum. Öyle kanal attım, kazma vurdum falan böyle vizyonsuz adamlarla bizim işimiz yok. Türkiye'yi 21. yüzyılın yıldızı haline nasıl getireceğiz? Bunu anlatacağım bunu. Erdoğan'dan rica ediyorum. Anlattığım zaman sen de dinle bunu. Dünya nereye gidiyor, Türkiye nereye gidiyor bunu da göreceksiniz. Ve son sözüm Cumhuriyet Halk Partileri Ayağa kalk Cumhuriyet Halk Partisi. Ayağa kalk Türkiye'm diyorum. Nefsine hakim olanların iktidarı geliyor. Bir daha söylüyorum. Nefsine hakim olanların iktidarı geliyor. Nefsine hakim olmayan hiç kimseyi yanımda tutmayacağım. İsterse 40 yıllık arkadaşım olsun. Bay Kemal'in yanında kulak kulluk edenler asla ve asla yer almayacak. Dal kavuklar olmayacak. Bay Kemal'in yanında sizler olacaksınız. Vatanseverler olacak. Durma Cumhuriyet Halk Partisi. Korkma ve kaygılanma. Bedeli ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun mutlaka ama mutlaka kazanacağız.